Bir gün diyoruz ki bu ülkede herkesin bir elektrikli aracı olması için hep birlikte el ele emin adımlarla büyük bir yolculuğa çıkıyoruz.
Agrotech bir iftar yemeği düzenledi ve iftar yemeğine çok sayıda iş insanı katıldı. Şu anda da yanımızda Joyce Teknoloji C E O'su Eren Efe Erkan var. Eren Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz iftarımıza.
Teşekkür ederiz. Agrotech bir işbirliği e, içerisine girdi Joyce Teknoloji ile. Biraz anlatabilir misiniz bu işbirliğinin detaylarını?
Kısaca Joyce Teknoloji'den bahsedelim. E, Türk mühendislerinden oluşan bir topluluk kısa zamanda yapılmayan birçok projeyi başardı. Bütün dünyanın dikkatlerini üzerine çekti. Aynı vizyonda buluştuğumuz e, Agrotech'le e, bir birliktelik, ortaklık yapıyoruz. Mutluyuz, heyecanlıyız. Artık tüm dünya seri üretim ürünlerimizi görecek. Bu çok güçlü bir adım ülkemiz için.
Tarım ve Yüksek Teknoloji Şirketi Agrotech, yılın ilk çeyreğini tarım ve teknoloji sektöründe yeni yatırımlarla geride bıraktı. Şirket son olarak sürdürülebilir ve çevre dostu bir araba üretmeyi planlayan Joyce Teknoloji ile işbirliği yaptı. Düzenlenen iftar yemeğinde işbirliğinin ayrıntıları paylaşıldı, elektrikli araç tanıtıldı.
İlk aracımızı A segmentinde üretiyoruz. Ee, bu aracımız e, dört kişilik bir araç olacak. Piliyle yüz kırk kilometre gidebilecek bir araç. Ee, buradaki hedefimiz bizim kısa ve orta mesafeli seyahatler için bir çözüm üretmek. Bu araç yüz kilometrede on kilowatt bir enerji tükettiğinde yaklaşık on dört liralık gibi bir yakıt tüketimi söz konusu. Biz bu aracı altı yüz doksan dokuz bin T L'den satışa sunacağız yirmi dokuz Ekim'de.
Araçların en temel özelliği ise tüm parçaların elektronik oluşu.
Aslında bu araçların en temel özelliği arkasındaki stratejik ve önemli elektronik kapsamlar oluyor, ürünler oluyor. Bir tanesi bunun motoru, diğeri bunun bataryası ve en önemli komponenti olan diğer çözümse yazılım tarafı.
Marka yetkilileri yirmi dokuz Ekim'de satışa sunulacak aracın Türkiye endüstrisi içinde büyük önem taşıdığını ifade etti.
Hem yerli araçlarımız, Joyce markalı araçlarımız hem de bünyemize katacağımız diğer, diğer ithal marka araçlarla birlikte Türkiye endüstrisinde önemli bir rol oynayacağımızı düşünüyoruz.